Enflasyon rakamları belli oldu, memur ve emekli ne kadar zam alacak? Nisan ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur, memur emeklisi ve SSK emeklileri için şimdiden zam imkanı doğdu. TÜFE Nisan'da %7,25 arttı, yıllık bazda %69,97'ye yükseldi. 4 aylık enflasyon %31,71 olarak gerçekleşti. Memur ve memur emeklileri yılda iki kez maaşlarını zamlı alıyor. Zam oranları toplu sözleşmeye göre önceden belirleniyor ve geçmiş 6 aylık enflasyondan kaynaklı fark oluşursa maaş zammına yansıyor. Memur ve memur emeklisi Temmuz'da %7 toplu sözleşme zammı alacak. 4 aylık enflasyon baz alındığında memur ve memur emeklileri için şimdiden %24,71'lik enflasyon farkı imkanı doğdu. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verisiyle zam farkında son rakam netleşecek. SSK emeklileri de aylıklarına 6 aylık enflasyon kadar zam alıyor. 4 ay itibariyle bu rakam şimdiden %31,71'i buldu. Emeklilerin alacağı zam oranı Temmuz ayında netleşecek. Peki en düşük emekli maaşında ne kadar olacak? Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Milliyet Gazetesi yazarı Cem Kılıç şu ifadeleri kullandı: en düşük emekli maaşı konusunda, SSK ve Bağkur emeklileri için direkt enflasyonu yansıtacaklardır. Bu durumda da 2500 lira olan en düşük emekli maaşı muhtemelen 3000 liranın üzerine çıkacaktır, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.